Evet. Bugün 26 Haziran günlerden ne? Cuma mı? Cuma. He, Cuma. Şahı Merdan Cemevi'nde canlar şu anda Yeşilgöl'de, Yeşilgöl'ün başında iki tane kurbanımız vardı. Kurbanlarımızı kestik. Lokmamız pişiyor. Uçar sudan gelen canlar gölgeye kendilerini attılar. Bir kısmı da uçar suda. Onları da şöyle bir katar olmuşlar, turna gibi yavaş yavaş geliyorlar. Evet, şu anda Yeşilgöl'ün tam başındayız.
Dur, ikisini ayrı poşete koy. İkisini de şuna bağla. Birini şuna geçir.
Evet, lokmamız pişiyor. Fethiye Hanım bereketli olsun, Allah emek hayırlı vermesin.
Hoş geldin. Sağ ol kurbanım cümlemize Fevzi abim.
Ne zamana hazır olur?
Vallahi 2 saate hemen hemen.
Tamam, 2 saat şey.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Kahveyi bana mı getirdin abi?
Kahve bitti kaldı mı? Sen.
Getirmişsin. Sen de her yere yağmazsan da gül de.
Evet, işte her yıl yıllardır bir gelenek haline getirdik. Bu gölün başına, Yeşil Gölün başına bu çadırı kuruyor. Bu çadır olmasa burada milletin halı perişan.
Aynen.
İşin rast gelsin. Kız burada şey de var.
Sağ ol, cümlemizin dişi rast gelsin. Bazıları da hani kartallar yüksek uçar diyor ya.
Aynen.
Kayaların başına oturmuşlar. <laughs> Kartallar yüksek uçuyor.
Kayalar ulam ulam, yar seni nerede bulam? Ayın ışığı da sevli boyundan.
Beni de ekmeğimle ekmeğim.
Vay vay vay. Oh. <laughs>
Ulan bu var ya. Bu fena bu. Ayşe ablam fena.
Ya, neler var? Ben diyorum arabada neler var diyorum da söylemiyorum.
Neler var neler var. Güldamet'i güzel var.
Ya.
Beni çekme abi ya. Elim elim çok kötü.
Olsun, benden kötü mü elin ayağın baksana.
Ekmek, domates.
Fevzi abi.
Bir şey sorayım da. Dünkü siniriniz endi mi?
Yok bizim mi?
Yoksa bugün daha mı sinirlisiniz?
Niye? Niye sinirli var?
Ne bileyim.
Sinirli hiçbir şey yok kimsede. Herkes geldi, zevk için geldi.
Fevzi abi akşam
Ziyarete geldi.
He?
Akşam bizim gece.
Ya dün çok sinirliydi onu diyorum yani. Bak sinir minir kalmamış. Hepsini Abdal Musa almış.
Alışmış diyor.
Akşam gece dedim belki gelir dedim.
Fevzi abi.
Vallahi elim koluma bile demedim.
Ciğeri yarınkine katsa.
Ne?
Ciğeri yarınkine
Tamam, burada ayrı bir teşkilat kurman ona. Poşete koyun, oraya götürün. Akşam da var, yarınki niye diyor?
Akşam da.
Akşamki kurbana birleştirin. Orayı çekmiyor mu sanki? E sen de tam kuyruğun sonuna geçmişsin, ben ne yapayım? <laughs> Dur şimdi o küserse benden konuşmaz biliyor musun epey? Beni çekmedin diye.
Kamera buraya bak.
Ya iyi ki bu adamın peşine takılıp gelmişik mi yoksa nereden mi geldik diyorsunuz? Şöyle açık söyle.
İyi ki gelmiş. Hizmetin kabul olsun, işin rast gelsin ya. Vallahi iyi ki varsın yani, iyi ki varsın. Ferzi abi.
Seneye Allah bana ömür verirse sizi şu Toroslardan öte aşıracağım.